İyi akşamlar efendim. Malatya Vuslat T V ekranlarından herkese merhabalar. Takvimleriniz beş Ocak Perşembe gününü gösterirken bizler de ana haber bültenimizle huzurlarınızdayız. Ve Malatya gündeminde yaşanan önemli gelişmeleri sizlere aktaracağız. Ancak ne yazık ki haberlerimize üzücü ve e, hepimizi kahreden, yasa boğan bir haberle başlayacağız. Görev başındayken trafik kazası sonucu şehit düşen Malatyalı Astsubay Harun Uğur bugün ebediyete uğurlandı. Şehir mezarlığında kılınan cenaze namazından sonra doğduğu yer olan Göller Mahallesi'ne defnedildi.
Görev başındayken Konya'da trafik kazasında hayatını kaybeden Malatyalı yirmi dokuz yaşındaki Harun Uğur'un evine acı haber dün ulaşmıştı. Bayraklarla donatılan Zafer Mahallesi'ndeki evinin bulunduğu sokak yas yeriydi. Bugünse otopsi işlemleri yapılan şehidin cenazesi özel askeri uçakla Malatya'ya getirildi. Akşama doğru ikindi namazından bir saat sonra ulaşan şehidin naaşı burada musallaya kondu, namazı kılındı ve helallik alındı.
Harun kardeşimize dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal olsun. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, aziz şehitlerimizin ruhu için, Harun kardeşimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Malatya protokolü, askeri yetkililer, vatandaşlar ve şehit Harun Uğur'un ailesinin katıldığı cenaze töreni oldukça kalabalık topluluk tarafından dualarla uğurlandı.
Malatya bugün şehidine ağlıyor, Malatya bugün şehidini uğurluyor. Dün Konya'da yoğun sisten dolayı yaşanan trafik kazasında Malatyalı Harun Uğur hayatını kaybetti. Bugün ikindi namazına müteakip kılınan cenaze namazıyla birlikte şu an köyünde defnedilmek için uğurlanıyor. Binlerce katılım var ve şu an şehidimiz uğurlanıyor.
yirmi dokuz yaşındaki dört aylık evli ve eşi hamile şehit Harun Uğur'un cenazesi konvoyla polis ve askeri araçlar eşliğinde doğduğu köy olan Battalgazi'ye bağlı Malatya'ya on beş kilometre kadar uzaklıkta olan Göller Mahallesi'nde defnedildi.